Bitmez. Ben bitiremedim. Son kullanma tarihi geçtiği için diğerini atmak zorunda kaldım. Bunu artık bol bol kullanıyorum. Tam linkleyeceğim. Bunu da sürdün mü? Serumunu da sürmüş oldun. Toniğini de sürmüş oldun. Cildini de yıkamış oldun. Sonra nemlendirici. Nemlendirici olarak da şimdi La Roche'un Cicaplast'ını biliyorsunuz. O biraz pahalılandı. Tamam mı? O biraz pahalı. Onun yerine aynı işlevde Cosmed markasının bir tane e, Cicaplast Cicaplast kremi var. Çok güzel. Ya da bir tık daha pahalı olsun, uzun gitsin diyorsan e, Klairs'ın bu nemlendiricisi de güzel. Ya da Mia Clinica'nın, nerede şu markanın, Mia Clinica'nın yine aynı bu renklerde bir nemlendiricisi var. O da çok güzel. Hepsini alabilirsiniz. Yağlı ciltlerde alabilir, kuru ciltlerde alabilir, hassas ciltlerde alabilir. Bunları alabilirsin. Benden de bu kadar. Bitti. Hepsine kefilim. Çünkü yani benim cildim çok kötüydü arkadaşlar. Tam ben Roaccutane kullandım ama Roaccutane'da hep çukurlar kalıyor. Hep kırmızılıklar kalıyor. Onlar nasıl geçti sanıyorsunuz? Bunlarla.